Zehra Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Binance Blockchain Week'in ikinci günündeyiz. İlk gün dolu dolu geçti. İkinci günde bir o kadar yoğun geçiyor. İnsanlar çok ilgi gösteriyorlar. Öncelikle etkinlik hakkındaki görüşlerinizi ve komünitenin bu ilgisini hakkındaki fikirlerini sormak istiyorum size.
Şimdi Paris ve Dubai'de oldu bu etkinliğin birinci ve ikinci bacakları. Şu anda İstanbul'da olmasını çok önemli buluyorum, çok stratejik buluyorum.
Kesinlikle.
Türkiye olarak biz teknoloji anlamında, özellikle teknoloji tüketimi anlamında listelerin üst sıralarında yer alıyoruz.
Aha.
Ama blockchain ve coin tarafı, kripto tarafı aslında bir yaşam formu. Bir teknoloji olmaktan çok öte Web3 ile beraber bundan sonra evet bir kültür oluyor.
Bir kültür oldu artık, değil mi?
Hayatımıza girecek yeni bir yaşam formu oluşturacak.
Hı hı.
Bu nedenle gördüğüm bu etkinlikteki ilgi, burada onboard edebilecek, yani işe ilk defa girmiş ve dinleyen için anlaşılabilir, tatmin edici içerik, aynı zamanda bir uzman için de daha vizyon açmak, daha fikir geliştirmek anlamında muazzam içeriklerin ve konuşmacıların olduğu bir etkinlik.
Hı hı.
Dün bir dakikası boş geçmeyen, yaklaşık 1700-1800 kişinin ziyaret ettiği neredeyse 2000 ve bütün salonların dolduğu, paralel salonların ve ana salonun dolduğu çok güçlü bir etkinlik oldu. Bugün aynı hız devam ediyor, hatta artmış olabilir ziyaretçi sayısı. Dolayısıyla ben tabii mesleğim gereği içerikte çok takılırım. İçeriğin güçlü ve dolu olmasını beklerim. Sabahtan beri dinlediğim her içerikte çok büyük not alarak öğreniyorum. Çok büyük bir heyecan duyuyorum ve not alıyorum.
Verimli geçiyor değil mi?
Dolayısıyla bence açık ara yapılmış olan en iyi teknoloji etkinliklerinden bir tanesi diyebilirim.
Bunu birçok kişiden duydum ben de, evet.
Bu arada fuayede de ben biraz casus dolaşırım.
Aha.
Kulaklarım hep açıktır. Oradan da buradakilerin gerçek öz izlenimlerini alırım. Şu ana kadar herkesin ne kadar memnun olduğunu, ne kadar heyecanlı olduğunu, bu dünyayı daha iyi öğrendiğini ve daha bu dünyanın içinde var olma konusunda hevesli olduğunu gördüm. Hani şu Web3 kavramı var ya, bir bilinmez, hayatımıza Metaverse'le eşleşerek girdi ve insanlar burada ne yapacaklarını bilemediler.
Aha. Evet.
Bu etkinlik Web3'ü bize gerçekten içinde yaşayabileceğimiz ve biricik olarak akıl gücümüzle var olabileceğimiz bir alan olarak tanıttı.
Değil mi?
Çok önemli.
Zehra Hanım, sizin tabii birçok rolünüz ve girişiminiz var ama aynı zamanda Teknolojide Kadın Derneği Kurucu Yönetim Kurulu Başkanısınız. Binance'le beraber çalışmalarınız da var. O yüzden ben size genel olarak ne gibi çalışmalar yaptıklarınızı sormak istiyorum. Ne gibi aktif durumlarınız var?
Ben 2000 yılının başından itibaren teknoloji sektörüne giriş yaptım ve özellikle mobil teknolojiler tarafında, nesnelerin interneti, yapay zeka ve artırılmış gerçeklik tarafında hem profesyonel yönetici olduğum şirketlerde hem de sonra kendi kurduğum girişimim, kendi ajansım 360 Plus Interactive Technologies'de.
Aha. Hı hı.
Sonra artırılmış gerçeklik konusunda İngiltere'nin en önemli startuplarından olan Blipar'ı Türkiye'ye getirip Blippar Türkiye'yi bir AŞ olarak kurup 4 yıl boyunca markaların artırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklik teknolojilerini kendi pazarlama, reklam ve iletişimlerinde kullanmalarını sağlayan bir öncü olarak, aynı zamanda Türkiye Bilişim Vakfı'nın AITR dediğimiz yapay zeka inisiyatifinde danışma kurulunda aktif çalışarak ve her şeyden önemlisi de Türkiye'de teknolojik toplum gücünü artırabilmek, Türkiye'deki insanları teknolojide uzman, yetkin ve istihdama katılabilecek ya da girişim yapabilecek boyuta getirmek için kurduğum Teknolojide Kadın Derneği'ni 4 senedir gerçekten her yıl daha fazla artan bir başarı ve ivmeyle yöneterek ve burada bulunan, bu Teknolojide Kadın ailesinde bulunan 161 Türkiye'nin en büyük kurumu ve C-level temsilcilerinin, özellikle Türkiye'deki gençlerin, Türkiye'nin her tarafındaki gençlerin teknoloji okuryazarı olması, teknolojide bir alanda en az odaklanarak uzmanlaşması, siber güvenlik, veri, robotik süreç otomasyonu, süreç yönetimi, teknik test yönetimi gibi alanlarda uzmanlaşması için çok geniş başlıklarda açtığımız eğitimler, verdiğimiz ücretsiz birbirinden kıymetli sertifika programlarıyla çalışarak aslında bir noktada Türkiye'nin bir çağ atlamasını, yeni bir kapıyı açıp kendi gücüyle, kendi insanıyla, kendi genciyle bu teknolojik devrimde, yapay zeka devrimde güçlenmesi için var gücümüzle çalışıyoruz.
Hı hı. Çok kapsamlı. Kesinlikle.
Ben de bunun bir işçisiyim diyelim. Bundan sonraki bütün hedeflerimde de özellikle deprem bölgelerinde eğitime aç, bilgiye aç ve gerçekten teknolojik olarak çok iyi yaratım, üretim yapabilecek olan gençlerimizi akademimiz desteğiyle geliştirmek ve uzmanlaştırmak için çalışacağız.
Önünü açıyorsun.
Ama bir yandan da Binance'le geçtiğimiz günlerde yaptığımız önemli bir planlamayla Binance'in kendi akademisi, bu akademi çok güçlü eğitimler veriyor blockchain ve kripto konusunda ama cinsiyet ayrımı yok.
Evet.
Erkek kadın herkese açıyor eğitimlerini. Biz daha çok kadın odağında Binance'le beraber Binance Teknolojide Kadın Akademisi'ni kurmak üzere kolları sıvadık. Bugün bu etkinlik içerisinde Innovation Stage'de de sevgili Harika Eldoğan'la, Binance'in kurumsal iletişiminin direktörü olan Harika Eldoğan'la birlikte bu akademinin lansmanını yaptık bugün.
Hı hı.
Bu akademi içerisinde sadece blockchain ve kripto eğitimi vermeyeceğiz. Aynı zamanda büyük veri, nesnelerin interneti, NFT, dijital cüzdan, yapay zeka, artırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik gibi teknolojinin tüm alanlarını ihtiva eden vizyon eğitimini de veriyor olacağız. Böylece hem vizyon eğitimini alıp güçlenmiş hem de hangi eğitimi almış olursa olsun, sadece mühendis olmasına gerek yok, hangi eğitimi almış olursa olsun bu eğitimde vizyon eğitimiyle güçlenen kadını blockchain ve kripto eğitimiyle aslında bireysel hareket etmeye, merkeziyetsiz hareket etmeye, biricik hissedip kendi varlığını
Hı hı.
sahipli bir şekilde sadece içinde bulunduğu Türkiye toprağında değil, dünyanın her tarafında global olarak kullanabilme, yönetebilme gücünü onlara veriyor olacağız.
Global ölçekte.
Yani çok güçlü bir teknoloji kadını rol modeli yetiştiriyor olacağız. Bu anlamda da ilk startı verdik bu etkinlikte.
Yani kulağa gerçekten inanılmaz geliyor. Zaten bugün ikinci günde de Binance'ın cinsiyet eşitliği ile ilgili çok güzel konu başlıkları da vardı. Siz de bu alanda yaptığınız çalışmalardan zaten bahsettiniz bu şekilde. Heyecanlandırıcı ve umut verici gerçekten. Son olarak Zehra Hanım, ben size 2024'ten beklentilerinizi sorayım. Kişisel olarak neler bekliyorsunuz? Nasıl bir yıl olacak sizce?
Şimdi 2024'e baktığım zaman normalde ben çok pozitif bir insanım. Yani asla sana şimdi burada negatif tarafları söylemeyeceğim.
Hı hı.
<laughs> Bunu beynimize bile komut verdiğimizde insanoğlu duygusal, morali bozuluyor, şekil alıyor.
Ona göre şekil alıyor değil mi?
O yüzden ben birazcık pozitif taraflardan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Evet, dünyada bir kaos var, savaşlar var, dünyada ekonomik dengesizlikler var.
Evet.
Çok fazla değişkenin ve belirsizliklerin olduğu bir çağdayız aslında. Bir yılda değiliz, bir çağdayız.
Evet.
Ve bu da bize aslında daha güçlü olma fırsatı veriyor. Ben buradan daha güçlü, kendimi daha güçlü yapma fırsatı alıyorum. Ve kendimi sürekli dönüşüme adapte edip, evet, kendimi daha güçlendiriyorum.
Dezavantajları avantaja çeviriyorsunuz değil mi?
Çünkü insanoğlu çok güçlü aslında. İlk yapay zeka insan beyni. Dolayısıyla bu olumsuz tablo bana çok olumlu bir dönüşüme sebep oluyor. Kendimi daha iyi tanıyorum, gücümü daha iyi biliyorum ve böylece o gücü yaşamsal ve içsel fonksiyonlarda bulunduğum ortamda kullanma elastikiyetini elde ediyorum.
Fırsat penceresi gibi.
Yani dönüşüm gücüm artıyor. 2024'ü şöyle görüyorum. Belirsizlikler devam ediyor olacak. Teknoloji yepyeni
Çağa mı giriyor?
disrupt, yani dönüştürücü ya da yıkıcı kurallarla hayatımıza girecek.
Yıkıcı. Aha.
Özellikle kripto ve blockchain tarafında daha radikal hareketler başlayacak. Bu tarafta devletler de bu işin önemini çok daha fazla kavrayıp bu alanda artık aksiyon alma, regülasyon yaratma ihtiyacı hissedecekler. Onun dışında benim en büyük beklentim insanoğlu olarak bir yapay zeka çağına girdiğimizi, Makinaların süratle öğrenirken insanın daha yavaş kaldığını, geçmişten, geçmiş yüzyıldan getirdiğimiz alışkanlıklar, rutinler ve yaşam formunun bu anda, bu çağda olmadığını, World Economic Forum'un söylediği gibi büyük bir resetlenme geçirmemiz gerektiğini, bildiğimiz her şeyi unutup bu yeni formla yeniden doğup kuralları yeniden koymamız gerekliliğini hissettiğimiz, aynı zamanda teknolojiyi uzakta değil çok yakınımızda hissedip teknolojide uzman yetkin olma isteğinin insanda daha çok geliştiği ya da gelişmesini gördüğümüz önemli bir 2024 yılı bizi bekleyecek.
Açık bir fikirle.
2024'te benim en büyük hayalim özellikle eğitim reformunun yapılabilmesi için altyapının sağlanması, eğitimin daha az sürede daha hızlı ve daha çağa uygun hale getiriliyor olması. Özellikle jenerasyonlar arasındaki farkta bizim jenerasyondan çok sıkılan, bıkan ve içine kapanan genç nesle göre bizim daha anlayışlı, daha empatik davranarak biraz daha alanı gençlere bırakıp onların kendi bu yeni dönemdeki yeni sistemi kurmalarına izin veriyor olmamız, bu çok önemli.
Önünü açmak.
Dolayısıyla 2024 bence bu adımların atılacağı bir yıl olacak. Heyecanlı bir yıl olacak. Özellikle dünyada çok büyük değişimler göreceğiz. Çok önemli haberler alacağız. Hiç ummadığımız şirketlerin böyle transatlantik dediğimiz, dönüşmez dediğimiz şirketlerin çok hızlı dönüştüğünü göreceğiz. Ve 2025'e doğru gittiğimizde de 2025'in bence blockchain ve kriptoda yaşam formu olarak daha çok hayatımıza girdiği bir yıl olduğunu göreceğiz. Onun için Binance'in yaptığı iş çok kıymetli. Bugün burada sizle röportaj yapmak çok kıymetli bizler açısından.
Çok teşekkürler.
Çünkü birbirinden değişik insanlarla yaptığınız röportajların eminim binlerce mesajı var. Benim burada bırakmak istediğim en önemli mesaj, insanın teknolojide yetkin ve uzman olması, dünyanın sürdürülebilirliği açısından teknolojinin iyi tarafını kullanma fırsatı verecek insana. Böylece yapay zeka ve insan rekabetinde insan bir tık daha güçlenip daha yönetken bir konuma gelecek. Benim bütün hayalim bu. Buradan bu mesajı veriyorum. Yaş farkı olmaksızın, eğitim farkı olmaksızın, cinsiyet farkı olmaksızın insan olarak teknoloji çağının gereklerini yerine getirelim.
Çok teşekkürler.
Bu çağın bizden ne beklediğini iyi anlayalım, sürekli öğrenelim.
Zehra Hanım, çok teşekkürler cevaplarınız için ve vakit ayırdığınız için. Sizi tekrar görmek dileğiyle. Sağ olun. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.